Bu çalışmamızda mankenimizin üzerinde gördüğünüz Salkım Söğüt ismini verdiğimiz kolyemizi uygulayacağız hep birlikte. Kolyemiz için gerekli malzemeleri sıralayayım sizlere isterseniz. Ana malzememiz tabii ki ipliğimiz. Domino el nakış ipliği kullandık biz bu kolyemizde. 12 numara olanını tercih ettik. 12 numara olanı biraz ince bildiğiniz gibi. İçinde kolyemizde ufak boncuklar kullandık biz. Boncuklarımız ufak olduğu için 12 numarasını tercih ettik. Kolyemizde ufak kum boncuklarımız var. Minik inciler kullandık 4 numara boyunda. Çek kristali kullandık. Yine farklı bir renkte bir inci kullandık. 6 numara çek kristali kullandık. Bunları ipimize daha önceden dizerek hazırlamamız gerekiyor. Aşağı yukarı bu kolye uzunluğu için 100 tane iri boncuk olması gerekiyor ipimizde. Ve ipimize dizerken dikkat etmemiz gereken şey boncuğumuzun yarı çapını kaplayacak sayıda küçük boncuklarla dizmemiz. Yani biz burada büyük 6 numara kristallerimizin etrafına 6 tane kum boncuk, küçük boncuklarımızın etrafı içinde 4'er tane kum boncuk ekleyerek sıramızı dizip hazırladık. Bu kolyemiz için 100 tane iri boncuklardan dizerek hazırladığımız ipimizi örmeye başlayabiliriz. Örme işlemimizde 12 numara tığ kullanacağız. Tığımızı alıp ipliğimizi şöyle tığımda dolayarak birkaç tane ilmek boş çekiyorum. 2-3 tane çekmem yeterli. Evet, burayı sıkıştırdıktan sonra bundan sonra önce 4 tane kum boncuk dizmiştim küçük, bir tane de çek kristali var. Bunların hepsini birden bir kere de çekip buraya dibine sıkıştırıyorum. 2 tane boş ilmek çekiyorum. Sonra tekrar büyük boncuğumla birlikte kum boncuğumu şöyle dolayıp dibine sıkıştırıyorum. Yine 2 tane boş ilmek çekiyorum. 2. Sonra tekrar kum boncuğumun etrafını kaplayacak kadar incimin dizip hepsini şurada birlikte çekiyorum. Tekrar 2 ilmek alıyorum. Bu şekilde örgüm bitene kadar devam ediyorum. Yani 100 tane boncuğum bitene kadar aynı şekilde gördüğünüz gibi üst üste yığılmaya başladı sıralarım. 2 tane boş ilmek çekiyorum. 1, 2. Sonra 4 kum boncuk ve bir incimi hep birlikte bir ilmekten geçirip buraya aşağıya sıkıştırıyorum. Yine 2 tane boş ilmek çekiyorum.
Kum boncuğumla kristalimi buraya ilmeğin içinden geçirerek sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar üst üste yığılmaya başladı. Bütün dizdiğim boncuklar bitene kadar aynı şekilde örme işlemime devam edeceğim. 2 ilmek çektim. Yine bir tane kristalimin etrafına 4 tane kum boncuk gelecek şekilde ilmeğimi çekip buraya sıkıştırıyorum dibine. Tekrar 2 tane boş ilmek çekiyorum. Evet. Sonra bu sefer farklı bir incimle 4 kum boncuğu alıp buraya yine sıkıştırıp yerleştiriyorum. Bu sizin kolyenizi hangi uzunluğa yapacağınıza bağlı ölçünüz. Biz uzun bir kolye çalıştık. Bunun için de 100 tane boncuk olması gerekiyordu. İri boncuklardan yalnız. 100 tane olması gerekiyordu. Siz daha kısa bir kolye yapacaksanız bu sayıyı eksiltip daha uzun yapacaksanız arttırabilirsiniz. Evet, benim kolyem aşağı yukarı yeterli uzunluğa geldi. Son bir tane daha kristalimi buraya kilitleyip bir ilmek çekip buraya dibine sıkıştırıyorum. Ve üzerine birkaç tane yine başında boş ilmek çekmiştim. Burada da birkaç ilmek boş ilmek çekiyorum. Daha sonra ipliğimi buradan kesip içinden geçip şöyle bir kere daha alıp çekip buraya kilitliyorum. Evet, gördüğünüz gibi dizimiz üst üste boncuklar gelecek şekilde tamamlandı. Diğer ipliklerle yaptığımız dizilerimizi biz daha önce hazırlamıştık. Bunların isterseniz sizlere bir de kapamasını ve dizaynını göstereyim. 4 sıra ipliğimiz var bizim, boncuk dizimiz var. Bunları ikişer tane olacak şekilde kapamalarımıza tutturacağız. Evet, ikisi bir tarafta, ikisi bir tarafta. Her iki ipi birden alıp düğümlüyorum. Evet. Şöyle sıkıca tam dibine düğümlüyorum. Üstüne bir düğüm daha atacağım. Evet. Gördüğünüz gibi sıkıca düğümledim. Daha sonra bunu kullanacağım deri kapamanın içine oturtacağım. Tam böyle dibine yerleştirerek pensem yardımıyla önce bir tarafını sıkıştırıyorum. Daha sonra diğer tarafını sıkıştırıyorum.
Evet. İpimin fazla kısmını makasımla kesiyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. Bu modelde kullandığımız boncuklar çeşitli boylarda ve büyüklüklerde boncuklardı. Siz de evlerinizdeki boncuklarla boncuklarınıza uygun renklerde iplikler seçerek modelinizi uygulayabilirsiniz. Hem kalan boncuklarınızı değerlendirmiş olursunuz, hem de iplerimizin renk çeşitliliği çok olduğu için boncuklarınıza uygun iplerle farklı modeller yaratabilirsiniz. Kullandığımız ipliğin özelliklerinden birisi de renginin solmaması, uzun süre parlak kalması. Boynumuzda terleme ile ipliklerimiz solmayacağı için takılarınızı daha uzun ve daha kalıcı şekilde kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde kapatıyorum klipsimle. Tam dibine sıkıştırıp pensem yardımıyla boncuğum içine gelmesin. Evet. Şu şekilde önce bir tarafını, sonra diğer tarafını kesip sıkıştırıp ipimin fazlalığını keseceğim. Evet. Gördüğünüz gibi klipsi tamamlandı. Şimdi kalkamla papağanımı yerleştireceğim. Ve ortasındaki düğüm kısmını oluşturacağız. Bunu biz düğümleyerek kullandık. Siz düğümlemeyip kolyenizi yan şekilde de kullanabilirsiniz. Birazdan size göstereceğim. Diğer tarafa da bir halka ve kapatıyorum. Evet. Halkamı kancama geçiriyorum. Kolyenizi hiç düğüm atmadan şu şekilde de kullanabilirsiniz. Biz burada düğüm atmayı tercih ettik. Şimdi ipliklerimin hepsini bir tutarak dizilerimin uçta sallantı kısmını göz kararı ayarlayarak burada hepsini birden içinden geçirerek bir düğüm atıyorum. Sonra yavaş yavaş boncuklarımı buraya oturtarak düğümlüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çok karışık gibi gözüküyor modelimiz. Aslında çok basit bir kolye. Alt kısımda da fazla ipliklerimizi kesip temizliyorum. Evet. Evet, şimdi isterseniz mankenimizin üstüne yeni uyguladığımız kolyemizi takalım. Bir de orada görelim. Evet. Gördüğünüz gibi nakış ipliğiyle şık bir kolye oluşturduk. Sizler de boncuklarınızla ve ipliklerinizle umarım güzel takılar oluşturursunuz.